Birader'in bir kızı Emine vardı. Bir kızdan mücadele kız tahsili üniversitede okuyor. Bunun aşağı şey bak amca dedi kız dedi ben dedi mağlup edemedim. <laughs> söylesem dedi beni şey yapıyor. Bunu dedi seninle bir gün konuşturam olur. Bu kızı söylüyor. Yok kız kardeşim diyor benim bir amcam var diyor. Seni diyor bu dini suallerle o, tartışmayı diyor onunla konuşur musun? O konuşurum diyor. Yalnız diyor benim sözlerim diyor, ağırdır, amcam kalpten giderse karışmam diyor. Yok amcam ne kalpten gider ne de seni kalpten götürür diyor. Neyse getir görüşen getirdi şimdi. Üçümüzüz. Şimdiden tabii ben sen anlat falan diyor. Şimdi tabii açık saçık kız, namaz ne ibadet yok. Şimdi ben imandan bahsediyorum, inançtan. Niye sen başını örtmüyorsun, niye namaz kılmıyorsun? Olmaz. Şimdi bak dedim, kız bizi yaratan bir halik, bu hâlike dedim, kulluk yapmakla görevli. Mesela şimdi dedim şu kafayı ele alacağız dedim, başka bir şeyi bırakacağım ama şu kafayı. Yine bak beynimizi dedim, bak buraya koymuş, taklamış. En kıymetli ondan sonra ne nedir, nedir vücudumuzda dedim, gözümüz. Bak burun göze nispeten daha adidir göz daha kıymet. Şimdi burada bu göz olsa böyle göz çıksa gitti tehlike. Gözü çukurun içine koymuş. Bazen taş gelir böyle etraf kararır. Gözümüz muhafaza ediyor. Bak oraya koy. Üstüne dedim kaş koymuş, kiprikler koymuş. Yukarıdan ter geldiği zaman kaşlar, kiprikler tutacaktır. Ondan sonra biz konuşalım aklımız nerede olursa olsun. Arabanın silgeci gibi göz kapakları koymuş dedim oraya bakmış da devamlı göz kapakları gözümüz silip duruyor. Bunun ustası kim dedi? Kim bunu yapan? Ne annemiz ne babamız bunu yapan onlar değil. Annemizin karnında zaten görmüyor o ki yapsın. Gözünün önünde olsa yap, anında nasıl yapacak? Ondan sonra bak böyle göz. Ondan sonra burun vermiş dedim buraya bak. iki tane delik ver. Ve bunlara dedim iki tane deliği verdikten sonra ileride birleştirip tekrar iki ayrı. Neden? Bunun biri ağız olup tıkanırsa birisi ikisini hava versin diye. Tekrar ikiye ayır ciğerler. yolda ciğerler. Ondan sonra dedim bak kıl koymuş buraya akıllı olmasa gelen doğrudan doğru tozu dedim beyine çeker derhal hasta oluruz. Ondan sonra o kıllara dedim yaş olmuş. Eğer kuru olsaydı yine çeker. Yaş oluyor o yaşta dedim takılıyor tozlar sümkürüyoruz gidiyor dedim. Ondan sonra dünyanın ne kadar çeşit çiçekleri varsa hepsini ayırabilme kabiliyeti varmış. Kokuyorsun böyle. Kok böyle kavun mu kokuyor, kiraz mı kokuyor, kestane mi şey mi? Hepsinin kokusunu ayırabilecek bir mizan koymuş. Kim bunun ustası? Bak ağzımızı dedim böyle. Ağzımızı bak düşün. Ağza dedim şu kadarcık bir dil, dil, koymuş. Dünyada ne kadar nimetler varsa gözüm yum at ağzına ne yiyorsun karpuz. Ne yiyorsun kavun görmedim mi? Görmedin ama dilin üzerindeki o şeyler onu ayırma kabiliyete. Bunun ustası kim dedim kızım? Bak o dilin üzerinde dedim bak şu dudakları koymasa dişler gağaçtan görürse birbirimizden korkarız. Bak dudaklarımızda kim bunun ustası? Vallahi. Bunun ustası kim? Bu dilimizde dedim küçük bir şey var. Bak mütemadiyen bak ben dedim konuşuyorum. Devam konuşuyoruz. Efendim dil konuşuyor. Ya dil konuşsa öküz bizden daha güzel konuşur. Öküzde bu kadar dil var. <laughs> Ama me diyor, ma diyor. Arkası yok. Arkası yok bu kadar dille. Ama bize bak küçücük. Kim bunun ustası? Öyle. Şimdi tabii düşünceye daldırdım. Ben buna düşündü bu. Kim yaptı buna? Doğru. Bu sefer tabi başladı sağdan soldan nerelerden yaralanmışsa. E ee, dedi Cenab-ı dedi. Tamam. Buyur. Allah değil mi? Allah o, demek kolay mı şimdi ya? Şimdi o şimdi inanacak da hmm. şimdi şimdi Doğru, iman iki o, türlüdür o, diyor ya. Allah da iman iki türlüdür diyor işte. Bu kainat sahibi Allah'tır diyor. Ondan sonra bakıyorsun onu birine veriyor, ötekini birine veriyor. Yağmur diyor, bilmem Balkanlardan geliyor. Sanki Balkan'da deposu var. Yani Allah, Allah yok <laughs> ortada ya. Allah'ın esbabı sebepleri. Sebepleri taksim ediyor. Allah'a şerik şirket bu. Dağıtıyor. Ama bir de diyor ki iman hakiki her yerde Allah'ın izini görecek. Şimdi suyu bakacak. Bu su kim gönderdi? Efendim işte ben çeşmeden aldım. Peki çeşmeyi nereden geldi? Depoya. Depoyu nereden geldi? Dağın altından geliyor. Dağın altına nereden geldi? Şimdi dağın altında bu su devamlı dursa aka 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 dağ boşalır göçer. Nereden geliyor? Ha bunu gönderen Rabbim. Beni yaratan bunu devamlı olarak yaratıp yaratıp gönderiyor. Orada onun deposu yok dağın altında suyun deposu yok. Yaratıp yaratıp gönderiyor. Perde. Dağlar. Perde onunla dağlar perde. Devamlı gönderiyor öyle mütemadiyen. Çiçek mesela toprak. Aynı su, aynı hava, aynı suya Bakıyorsun güneş sıcak basitçe bir sıca. şimdi biz sıcağa gitsek hepimiz çıkarsak soyunacak hepimiz gıpkırmız oluruz. Hiç yeşillenemez olur mu? olmaz. Hepimiz kırmızı oluruz. Ama bakın güneş sıcak bastıkça domat kırmızılaşıyor. Sıcak bastıkça patlıcan kararıyor. Sıcak bastıkça gavun sararıyor. Biber gibi Yani bunları ayıran kim? Neden hepsi sararmıyor? Hepsi kararmıyor yahut hepsi kızarmıyor? Bakın bunları kim ayırıyor? Şimdi bunu bu şekilde iman edince bu imanı tahkiki oluyor. Bu imanı tahkiki dünyanın bütün kafirleri gelse sürpü batamıyor. Öbürü İş sebebe takılı veriyor. Mesela bu çocuk konuşur konuşurken kız dedi ki, işte dedi mesela dedi böyle bizim dedi ibadete Allah'ın hemen hani ne ihtiyacı var? Ben garibim, fakirim dedi. Allah gani zengin. E benim gibi ibadet ibadetine kızım o bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var. Mesela sen dedim doktora hasta oldun gittin. Doktor sen reçete yazdı ilaçlar verdi. Sen ev geldin evine. Doktor dedim evinden telefon açıyor sana kızım. Şu ilacını aldın mı bu yine vurdurdun mu dediğin zaman doktor bey senin ne ihtiyacın var da bana telefon ediyorsun desen doktor ne der? yavrum benim değil senin ihtiyacın var bu ilaçlara İşte aynı onun gibi Rabbimizin bizim ibadetimize hiçbir şeye ihtiyacı yok ama bizim ona kulluk yapmaya ihtiyacımız var neden ağaç yapabilirdi yapmamış hayvan yapabilirdi yapmamış İnsan yapmış bağımsız Müslüman anne babadan Müslüman memleketinde dünyaya getirmiş Rusya'da dünyaya gelebilirdin Washington'da dünyaya gelebilir. Hristiyan ana katolik bilmem babadan dünyaya gelebilirdin bunlar sen Allah dilekçe verdiğinde beni böyle böyle yaptı? yok o seni bunları ihsan etmiş Erhan evladım o ihsanla karşı bunu bizim kulluk yapmamız lazım. ibadet <laughs> etmemiz lazım falan böyle. Tabi bir iki takıldığı yerle Mesela dedi bazıları işte Cenab-ı Hakk'ı dedi kimini az kimini çok veriyor. Neden böyle yapıyor? Hani adaletsizlik gibi falan. Bir iki ondan anlattı. Dedim kızım adaletsizlik değil. Adaletsizlik şöyle olur. Biz şimdi şurada on kişiyiz. Bir yere çalışma gittik. Hepimiz aynı işte çalışıyoruz. Akşama da çalıştık. Geldik. Şimdi patron birimize 2 milyon verdi, birimize 1 milyon verdi, birine 5 milyon verdi, birine de 500 bin lira verirse az olanların itiraz etme hakkı vardır. Neden? biz beraber çalıştık. Neden onu 5 milyon veriyorum da ben 500 bin lira veriyorum diyebilir. Ama şimdi biz burada oturuyoruz, hiç çalışmadık. Kapıdan bir zengin adam girdi, çıkardı keseye. Baştakine 5 milyon verdi, ikincisi 2 milyon verdi, belki 10 milyon, ötekine 50 milyon, ötekinde 1 milyon verdi, çıktı. Şimdi az adam, benim hakkımı yedin, niye bana az verdin gene hakkı var mı o bir milyonu da alır, elli milyon verdin, elli bir verir, evet. onu hiç vermez. Hakkın yok dedim senin. Allah Allah. İşte onun için Cenab-ı Hak bizi ne vermişse onu şükredeceğiz. Hakkımız yok şikayet etmeyelim ona mesela. karşı. Hakkımız yok. Filan biraz anladınca esas mevzuya geldi. Tabi ben sustum, konuş deyince. Amca dedi, İslamiyet dedi, kadın hürriyetim dedi, tanımıyor dedi kadınlara hürriyete. Niye dedim kızım? Mesela dedi bir erkek dört tane kadın alıyor İslam'da, ben de dört tane erkek alacağım, yok günah, niye erkek <laughs> günah değil de bana günah dedi, bak nereden takılmış kız. Esas oradan çıktı. Esas yarası buradaymış, ufak ufak buraya çıkardı mesela. Dedim bak kızım, İslam'da dört tane kadın alma mecburiyeti yok. Yani bir erkek dört sene kadın alacak diye Cenab-ı Hakk'ın emri yok, kat'i emri yok. Sizin için ruhsat bir var. Ben, ruhsat var. Ruhsat şöyle. Şimdi evlendim dedim ben. Ailem öyle bir hasta oldu. Beni hanımlık yapamıyor. Fakat benim de kadına ihtiyacım var. Ne yapacağım dedim. Ondan doktordan bir rapor alacağım. Bu yani. hastadır. Götüreceğim mahkemeye. Boşayacağım dedim bugün. Ya yani onu öyle yapacağım veyahut kadın evdeki. ben zinaya gideceğim. Kadına ihtiyacım var. İşte İslam diyor ki bu kadına atma, evinde dursun, sen de zinaya gitme, bir kadın daha al. Ruhsat hem o kadının hakkını koruyor, hem erkeğin hakkını koruyor ruhsatla. Bir. Bu bir. İkincisi, diyelim ki ben bir erkeğim, dört tane kadın aldım. O kadınlardan çocuklarım oldu dedim. Şimdi çocuk dedim, kime anne diyecek? Hanginden çocuk doğmuşsa anne onu diyecek çocuk. Annesi belli. O bir erkekte babası, çocuğun annesi de babası da belli olduğu için dinimizde ruhsat müsaade etmiştir. Çocuğun anası doğuran kadın, babası da o bir erkek olduğu için dinimiz müsaade etmiştir. Ama bir kadın dört erkekle devam etmiş, bir çocuk doğurmuş. Çocuğu doğuran kadının anası, babası kim yavrum, bu çocuk kime baba diyecek, kimin malını miras girecek deyince kafama yattı dedi. Evet, evet. Kafama yattı dedi. Evet. Ertesi gün ben hiçbir şey demeden örtünmüş, örtüm yok. Şal var ki şey gelmiş, dükkana öyle geldiniz. Ona geri soruyor ben namaz nasıl kılacağım, ne okunacak, nerede, rekatı nedir, sünneti ne, farzı ne. Hemen araştırma başladı. Ben yani ihtiyaç duydum. Evvela ihtiyaç duyacak. Büyüm olan bu. İhtiyaç duydum. Hani çocuğu sıkıştırmış, babası namaz kıl demiş, kılar ama okuman demiş. Kılar okumaz ya. <gülüyor> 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 Sağ, kılar okumaz. Yani severek yapacak. Severek yaptı mı mesela bir